Çok şükür bu yılda Ramazan'a kavuştuk Karagöz'üm.
Bay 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 bay. Ne? Yine Ramazan'ın altına mı sıvıştın Hacivat'ım?
Öyle demiyorum. Bu yıl Ramazan'da yine Highway'deyiz diyorum Karagöz'üm.
Ee, onu herkes biliyor zaten. Eski Ramazanların neşesi Highway'de yaşanır Hacivat'ım.
Highway'in özel olarak hazırladığı Ramazan eğlencelerini kaçırmayın. Kanto, Muppet Show, Karagöz'le Hacivat, Aşuk'la Maşuk, Pişekar'la Kavuklu, Kukla Dans, Ateşbaz, Jonglör, Kum Sanatı, Semazen, Gölge Oyunu, Sihirbaz, İbişle Memiş, Halk Oyunları Meddah. Her gün farklı bir etkinliğin gerçekleştirileceği atölyeler, çocuk yarışmaları, ney dinletisi, fasıl, çizgi film çadırı, şerbet, boza, macun ve pamuk şekeri ikramları. Eski Ramazan eğlencelerini Highway'de yaşayın. Highway Outlet Abant Kavşağı'nda.